Şuraya otursana.
Burnum çok acıyor.
Dur dur dur. Dur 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 bakayım.
Kim açtı o kapıyı öyle sert ya?
Evet Elçin siz de gelin şimdi.
Senin kapının arkasında olacağını biz ne bilelim yavrum ya. Gel otur şuraya ya. Hay Allah'ım gel. Gel.
Ceyda
dur dur dur.
Anneciğim bir şey yok, bir şey yok.
Kapının arkasındaymış da dur bir dakika.
Tamam Ceyda sakinleş şimdi biraz. Demet'i daha fark etmedin çünkü. Sakinleş biraz.
Tam çıkmaya hazırlanıyorduk.
Baktı anlamadım. Çok acıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne bir şey çağırın, ambulans falan çağırın.
Ambulans çağırsanıza ki. Kemal çağır çağır.
Anne gitme anne. Kemal buz buz.
Ay hay Allah ya.
Anne makyajımı tazelemek
Dur evladım dur.
Sana sürpriz yapalım diye. Hay.
Ay üstüm başım battı ya.
Tamam tamam dur dur.
Anne ya.
Ay ne bileyim ya ben de Demet sürpriz olsun dedim. Tam sürpriz oldu Demet.
Ceyda Demet'i fark et.
Ay Demet Hanım ne olur kusura bakmayın.
Kusura bakmayın benim elim ayağım boşaldı.
Siz mi açtınız kapıyı anlamadım. Kim açtı kapıyı?
Demet ne yaptın? Sert mi açtın kapıyı?
Ya sert açmadım, normal açtım.
Hemen şişmiyor de Yeşim. Merak etme de. Bu nikah kıyılana kadar idare eder bu hali de.
Dur bir şey söyleyeceğim bak. Bir şey söyleyeceğim. O böyle hemen şişmiyor. Yani bir iki saate değil mi? Öyle hemen Demet nasıl olur bilmiyorum.
Ne bileyim ben burnum kırılmadı ki hiç benim.
Kırıldı mı ki?
Ay kırılmadı. Kırılmadı ki.
Anne ne yapacağım böyle bir şey?
Yeşim bir sağlıkçı ambulans falan mı çağırsak de?
Bir şey söyleyeceğim. Sağlıkçı mı çağırsak acaba?
Sağlıkçı çağır.
Baksın.
Beyefendi siz.
Diyor da.
Ambulansı arar mısınız? Lütfen, lütfen.
Tamam tamam. Bir arar mısınız ya size zahmet? Birisi gelsin de.
Bunları silelim mi?
Ya böyle birdenbire boşaldı.
Ceyda sinirleniyorsun artık ama dozunda olsun. Düğüne böyle mi çıkacağım ben de çok perişansın yani.
Evet. Buralarım ne olacak, üstüm başımda olacak.
Biz onu. Dur onları sileriz.
Öyle mi çıkacağım ben düğüne ya?
Aşkım, tamam bir tanem, tamam tatlım, tamam. Böyle çıkmayacaksın tabii.
Tamamdır. Sağlıkçılarımız geldi. Bir onlara izin verelim.
Çok bağırıyorsunuz yalnız ha. Vallahi bir şey oldum yani. Ha. Geldiler ha.
Buyurun. Bir dakika. Sakin olur musunuz? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin olun.
Evet dışarı alalım herkesi.
Yok. Herkesi dışarıya alabilir miyim lütfen?
Daha çok şişmeden bence bir an önce nikah bitsin.
Sakin olun. Pamuk alalım.
Evet, yasla aşkım başını bana, yasla başını bana. Tamam.
Batikonu alalım.
Demet.
Biz dışarıya
Ay bilemedim ki vallahi elim ayağım
Sakin olun. Çıkabilirsiniz siz. Ben müdahale edeceğim.
Tamam.
Hayır öyle çıkmayın, kimse çıkmasın.
Bekle.
Sakin olalım. Kafamızı öne doğru eğelim. Kafamızı öne doğru eğelim.
Gel gel gel. Gel biz gel. Gel.
Gel masaya.
Ay Allah'ım ya.
Yeşim, biraz aranızda konuşsanıza. Bakalım neler diyecek benim adaş sana.
Yok yok hayır hayatım, kapının tam arkasında duruyordu herhalde kız. Ya döner dönmez mi oldu ben anlamadım. Yani normalde çok sert.
Hassasiyeti var yani.
Gelinlik gitti, fotoğraflar var daha, bir de şişerse.
Gelinlik, fotoğraflar, bir de o burnu giderek şişerse o kızın. Düşünsene ay. Ha? Çatladı mı, kırıldı mı?
Belki de damar mı çatladı?
Çok kanar onun çocukluğundan beri hemen dokunsan kanar zaten.
Hı. Bir şey diyeceğim. Şimdi bu kız bu gelinlikle nasıl çıkacak?
Bence hiç onu ona söylemeyelim.
Ay kesin hani gerçekten oraya.
Keselim ya, evet o hiçbir şey olmaz ki, belli olmaz orası. Sadece burasında çok leke var.
Değil mi?
Ama belli yani.
Yeşim şey desene, acaba davetlilere söylesek mi? Yoksa kamufle edebilir miyiz? Bir durumu açıklasak mı?
İki dakika dur, sakin olun, bir şey söyleyeceğim. Acaba davetlilere söyleseniz mi siz? Hani tanıdıklara? Hayır canım, ama öyle çıkacak kız bostan patlıcanı burada gibi.
Olmaz. Ay hayır hayır olmaz, saçma.
Hayır hayatım, bilsinler ki ne oldu bu kızın suratına demesinler hayatım.
Ama makyajla şimdi kapanır o.
<laughs> Elçin, temizleriz anlaşılmaz desen.
Temizleriz anlaşılmaz, kimse bir şey anlamaz. Tamam,
Gelinliği kan içinde içeride çocuk mucuk damat vurdu falan sana zannederler
Aa, tövbe Allah korusun. Olur mu kız öyle şey?
Ha? Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi?
Ay ben küçüldüm.
Ay iyilik yapalım derken var ya.
Nasıl oldu?
Dedim ya işte.
Ama dan diye bir ses geldi. Bilmiyorum herhalde.
Ha?
Ama çok
Demet açtı. Ha, Demet açtı. Yani herhalde burada dur.
Miydi acaba?
Ya makyajı belki de aniden kalktı. Anladın mı?
Denk gelmiş
Koştu da belki.
Yeşim, sen bence kapıyı Demet'in açtığını belirt. Ne yapacak bir görelim. Yani Demet kapıyı açınca çarptı kızın burnuna. Onu hissettir.
Hayır şimdi aniden tabii Demet kapıyı açınca dan diye böyle bir ses geldi. Ben bayağı içeride bir şey patladı zannettim. <laughs> Bayağı bir ses geldi. Evet, ay gülüyorum da sinirden gülüyorum
şey yapmaya geldi, başına gelene bak.
Ha. Hayır şimdi bu kız böyle ay bize kız hayatı boyunca bizi görmek
Bizi hayatı boyunca nefret edecek benden, senden, benden.
Senden edecek yani.
Yok Canım,
Ondan eminim. Yani senden bayağı
edemeyiz yalnız, söyleyeyim sana yani.
Size de, sürprizinize de. Ya bence
evet, kaç dakika var acaba nikah?
Birazdan hemen. Saçmalama, delirdin mi sen? Olur mu öyle şey? Var.
Ne oldu?
Kırık yok.
Şişmiş mi?
Ay iptal mi iptal
Ya hayır canım.
Kırık yok.
Kırık yok herhalde ya da tampon uygularlar. Ben benim de başıma geldi bu tampon takıldığında.
Tampon mu uygularlar? Kız böyle tamponlu mu çıkacak buraya?
Bir müddet dursun, kan durana kadar dursun.
Ayol nereden bilecek kız, doktor mu ki bu kadar net konuşuyorsun?
Şey desene Yeşim, Elçin, kırığı hemen anlamazlar de.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Röntgen çekilmesi lazım. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yarın daha da çok şişecek o burnu orada. İlk gün biliyorsunuz sıcağı sıcağına. Yarın çok daha fazla şişecek o burun. Öyle ben trafik kazası geçirdim. İlk gün hiçbir şey yok. İkinci gün böyle şişti surat.
Gözlerinin altı falan değil mi? Doğru.
Tabii tabii. Buralara kadar iner yani.
Evet, gördüğünüz üzere gelinimiz bayağı bir acı çekiyor orada.
Kız çıktı ama.
Ne oldu?
Ha? Ne oldu?
Ne oldu?
Biz sonuçta sağlıkçıyız, yani bir müdahale yaptık ama ben burnunda bir kırık olduğundan şüpheleniyorum. İç kanama olabilir, o yüzden düğünü iptal ederseniz sizin için daha iyi olur. Yani hastaneye gitmek yani şu açıdan en mantıklısı.
Evet,
Şimdi mi? Şimdi hemen nikahı kıysak gitsek ne var?
Ben kabul etmiyorum.
Başım ağrıyor diye başını da çarpmış çünkü.
Kanı durdu mu?
Kan durmuyor. Tampon yaptık ama yine de başı da çok fazla ağrımaya başladı. Hani bir anda...
Şimdi heyecan da var.
Ayağa kalkarsa ayağa kalktığında başı dönebilir.
Ama düğünü nasıl iptal edeceğiz?
Deniz ben riske giremem ama yine de siz bilirsiniz.
Ben riske edemem ama siz bilirsiniz. Biz yine dışarıda bekleyelim ama ambulans hazır yani.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Herhangi bir durumda anında müdahale edelim.
Yani peki tamponla gelse?
Tamponla gelse de başı dönebilir ve dengesini kaybedebilir.
Peki artık resim çekilmeyecek o zaman.
Demet'in siniri bozuldu. Sinirden gülüyor bence şu anda.
Yani iyileştikten sonra çektirirler bir yerde. Benim kız da öyle yaptı.
Yok yok.
Benim kız da fotoğrafları sonra çekti.
Bence iptal edelim.
Ama herkes cep telefonuyla çekecek fotoğrafları.
Şimdi herkes cep telefonuyla çekecek zaten hepsini. O ne?
Ay ne pastası ya Allah aşkına ya. Kızın gelinin burnunu kırdı.
Ya tamam, şey yapmayalım, boş verin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.